One Piece felsefesine hoş geldiniz. Ben İlhan Batu ve gerçekten şu sıralar yapmadığım şeyleri yapıyor. Bir bölümün spoilerlarını inceliyorum. Bu konuda Tensura'ya çok teşekkür ederim. Zira onun görselini paylaşıyorum. Hiç hız kesmeden önce spoilerların ne olduğunu söyleyelim. Ondan sonra küçük yorumlar yapalım. Direkt önceki bölümün sonundan devam ediyormuşuz. Hatırlarsanız Xebec dağı keserek gelmişti ve burada Xebec'in sıra dışı bir kılıç ustası olduğunu öğreniyoruz. Dünya Konseyi sırasında tek başına beş kral kaçırmış. Oha. Xebec elli altı yıl önceki Dünya Konseyi'nde Imu'yla da karşılaşmış. Çiçeklerin olduğu odaya kadar gitmiş ve Imu'ya geri döneceğini söylemiş. Racon'a bak. Ayrıca Davy Jones'a hayranlık duyduğundan da bahsetmiş. Bu karşılaşma sırasında Gunko'yu da görüyormuşuz. Çünkü Gunko Imu'nun kişisel hizmetkarlarından birisiymiş. Xebec ve Harold Dünya Konseyi'nde feci bir şekilde çarpışmış. Bu çarpışma o kadar kuvvetliymiş ki Roger ve Beyaz Sakal'ın sahnesi gibi her yere haki dalgaları yayılmış. Xebec'in adalet geçitlerinden birisini yıkmışlığı da varmış. Oha ya. Bu bölümün spoilerlarını konuşmayayım da ne yapayım? Oha hayvan. Bir keresinde kutsal ejderlerin parasını taşıyan bir gemiye de çökmüş. Bu arada çeviri de efsaneymiş. Tayfasını genişletmek için Davy Back dövüşlerinde savaşmış. Elbaf'ı ziyaret ettiği sırada tayfası Beyaz Sakal, Altın Aslan Shiki, Stasi, bunlar haricinde de bir Batı Mavi Çetesi lideri Marlon, bir korsan tarikatı lideri Wang Zi ve kaçakçı korsan Ganzui de aralarındaymış. Elbaf'ta ayrıldıktan birkaç yıl sonra Korsanlar Adası hakimiyetini eline almış. Haftaya da ara var. Wow wow wow. En baştan bakalım. Xebec'in inanılmaz büyük bir kılıç ustası olma detayı da gerçekten beni mutlu etti. Xebec de gerçekten Kaido'nun dediği gibi şeytan meyvesi kullanmayan, sadece güçlü olan bir tip mi? Merak ediyorum. Ama bu herife nedense yıldırım meyvesini yakıştırıyorum. Belki saçlarından dolayıdır. Ama şeytan meyvesiz bir karakter çıkabilir. Çünkü gerçekten sıra dışı güçlü bir kılıç ustasıymış. Yani Mihawk gibi çıkabilir. Dünya Konseyi sırasında tek başına beş kral kaçırmış olması bu adamın ne kadar psikopat, ne kadar anarşist, terörist bir şey olduğunu da kanıtlıyor. Ya bu zamana kadar gördüğümüz karakterler arasındaki en deli karakteri şu an görüyor olabiliriz. Çünkü hiçbir karakter bu kadar da ileri gitmedi. Imu'yla da karşılaşmış ve sağ kalmış olması da enteresan. Bu adam Imu'ya baya ben geri döneceğim demiş. Oha, adam racondan oluşuyor. Gerçekten bir racon. Ya Karasakal bu kadar korkakken Xebec'in vurdum duymaz bir şekilde mekan basması çok enteresan. Ayrıca Davy Jones'a da hayranlık duyduğundan da bahsediyormuş. Bu Davy Jones muhabbetinin altında bir şeyler çıkacak mı? Merak ediyorum açıkçası. Bu kısım Imu'ya söylenen bir şey mi ya? Imu'ya gidip ben Davy Jones'a hayranlık duyuyorum mu diyor. Bu bilgileri tam olarak hangi kısımda alıyoruz acaba? Hani Harold mı anlatıyor yoksa Loki'ye ben de bak bunları yaptım falan mı diyor? Ama Imu'yu kime anlatacak? Imu'yla karşılaştığını kime anlatacak? O zaman Imu'yu bilenler var. Buralar enteresan. Ve Davy Jones'a hayranlık duyduğunu söylediği kişi herhalde Imu. Çünkü bu karşılaşma sırasında diye devam ediyor spoiler. Gunko'yu da görüyoruz. Imu'nun kişisel hizmetkarlarından birisiymiş.
Yani Gunko baya önemli bir karakter çıkacak. Brook'ta da bir ilişkisi var. Ama yalan yok. Gunko buradaki en önemsiz detaylardan bir tanesi. Xebec ve Harold'un Dünya Konseyi'nde çarpışma durumu var. Harold da boş bir herif değil. Xebec'in adalet geçitlerinden birisini yıkmış olma detayı çok psikopatça bir şey. Çünkü ya bu kapılar öyle ben açtım kapattım tarzında kapılar değil. Yani bunu nasıl yıktın? Bu çok güçlü bir kapı. Dağ kesmekten de öte bir şey. Ekstra olarak kutsal ejderlerin paralarını taşıyan bir gemiye çökmüş olması da tamamıyla bir korsan işi ya. Gerçekten bir korsan görüyoruz karşımızda. Davy Back dövüşlerinde karakter toplaması, tayfasını genişletmesi. Yanlış hatırlamıyorsam ben bunu Engin Hoca'dan duymuştum. Bilmiyorum bu direkt Engin Hoca'nın kendi teorisi miydi yoksa konuşulan bir teori miydi? Ama onu duyduktan sonra bana da çok mantıklı gelmişti ve burada onaylanmış oluyor. Ekibi böyle toplamış. Tayfada kimler olduğunu birazcık görmüştük. Marlon, Wangzi ve Ganzi'yi ne kadar umursayacağız ondan emin değilim. Elbaf'tan ayrıldıktan birkaç sene sonra da Korsanlar Adası hakimiyetini eline almış. Gerçekten çok psikopat bir adam. Eğer vaktim olursa bölümü de incelemek istiyorum. Şu an hızlıca bir şekilde spoilerlara bir bakalım dedim. Haftaya ara var. Açıkçası bu hafta ara olmasını bekliyordum ama haftaya iyiymiş ara. Yeniden Tensura'ya bu görseli kullanmama izin verdiği için çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar da hızlı bir şekilde spoilerlara bakalım dedim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğeniyi tıklayabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.